Evet arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizinle beraber Minecraft'tan lanet olsun. Çekil lan. Kötü bir giriş oldu ama neyse. En son gülen iyi güler. Neyse. Şimdi sizinle beraber Minecraft'ta nasıl texture pack eklenir onu göstereceğim. Öncelikle programlarımız mcpacher diye bir program lazım bize. Şu görmüş olduğumuz şahıs lazım. Sonra bir de texture pack'imiz lazım. Aynısı varmış. Aynısı nerede? 64 bit. Sil. %100 üzerinde o değişiklik yapmışımdır ben onu. Yüklemek için arkadaşlar şöyle bir şey var. Başlat. Bilgisayar, yerel disk C, kullanıcılar, kullanıcı adı, appdata, remain.minecraft, texture pack'in içine de bunları atabilirsiniz. Bunu böyle böyle değil de içindeki dosyaları bir klasör, burada bir klasör açıp bu klasörün içine atıp da oyunu girip de yine o şeyi kullanabilirsiniz. Ama olmaz. Neden olmaz? Çünkü hani böyle değişik olur. Ekran böyle texture pack hatalı çıkar. MC Patcher'ı çift tıklayıp açıyoruz. Eğer uyarı gelirse, lan ben bu bardağı var ya, kim koydu bunu buraya? Onunla nerede kalmışım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öncelikle yapmamız gereken bir şey var. Minecraft'ın mutlaka masaüstü simgesi gelir. Bunu şuraya username'e bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Options'a force update yapıyorsunuz. Veyahut da o filan çıkmazsa launch deyin. Oyuna girin. Oyuna giriyorken zaten otomatik olarak güncellemek isteyecektir. Siz ona update deyin veyahut da apply deyin veyahut da ok deyin veyahut da tamam deyin işte. Onaylayın, o da yüklensin, bitsin. İşi bittikten sonra da MC Patcher'ı açın. Burada Better Grass var. Bunu başında tik olmasın. Sonra şu alt kısımda görmüş olduğunuz artıya basıp texture pack'inizi seçin. Open deyin, OK deyin, OK deyin ve patch dediğinizde otomatik olarak yükleyecektir. Oyun içindeki kullanımları da ben bahsedeceğim. Yok, oyun içinde ben kullanımı söylemiştim zaten. Daha önceki bölümlerde online'ı söylemiştim. Ben şimdi patch yaparsam oyundaki her şey kaybolur mu? Kaybolmaz ama görev menüsü var. O görev menüsündekiler yenileniyor. Yeniden başlıyor.
İşte bu şekilde texture pack yükleniyor. Oyunda zaten inince şu şekildedir. 1.5. Bunu çift tıklayıp kuracaksınız. Bunda bir şey yok zaten. Minimap var. Minimap kurulumu. Bu da güzel bir şey. Ama zannediyorum ki bu videonun bir amacı var. Birisi için çekiyorum. Zannediyorum ki kullanmak istemeyecektir. Çünkü zaten oyuna yeni başladığından dolayı kullanmak istemez. Yağmur durdurmanın ne işi var burada? Neyse. Ama isterseniz bunu ayrı bir video olarak çekebilirim. Şurada şunun altında neden öyle bir simge vardı? Neyse. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.